Ricky Zoom.
Yeni kurtarma gereci. Hadi ama ne zaman gelecek bu? O mu geliyor? Ha, hayır DJ'miş. Hala gelmedi mi? Hayır ama gelmesi an meselesi.
Biz bir şey mi bekliyoruz? Ben sadece posta kutusunun etrafında oynuyoruz sanıyordum.
<laughs> Loop, unuttun mu yoksa? Hani bedava kurtarma oyuncağı için 500 adet muhteşem stil mısır gevreği kutusu biriktirmiştim ya.
<laughs> Ne kadar çok gevrek yemişsin öyle.
<laughs> Ha?
Merhaba çocuklar.
Aa, geldi işte.
Babacığım.
Merhaba Loop.
Bay Hoopla, biz çok önemli bir paket bekliyoruz. Acaba şu an sizde mi?
Aa, önemli paket dediğin bu mu yoksa?
Aa!
Aa, dur dur. Aa, bir dakika, bu değildi. Aa, durun. Aa, burada bir yerde olmalıydı. Bakalım, bakalım. Ha işte.
Vay canına.
Aa, bu da değilmiş. Kusura bakmayın, bugün neyim var benim böyle? Nereye gitti bu paket? Aha işte buradaymış. Üstünde yazıyor. Zoom. Sen olmalısın.
Teşekkür ederiz Bay Hoopla.
Aa, rica ederim Ricky. Her paket asıl sahibine teslim edilir. Sloganımız budur. Şimdi diğer teslimatlarla ilgileneyim. Ne yağmur durdurur ne de kar bizi. Emanetleri...
Ne kadar güzel değil mi?
<laughs> İyi de daha açmadı bile.
Dahası da mı var yani? Vay canına! <laughs> Harika bir şey bu. Bir dakika. O kadar da harika değilmiş.
Durun bir saniye. Oo, bir kurtarma rampası. İnanamıyorum.
Üstelik sıradan bir rampada değil. Bakın, mekanik bir şey bu. 3 farklı pozisyonu var.
Harika. Müthiş bir şey bu.
Olağanüstü.
Yüksek atlayışlar için yapılmış bir rampa. Yani ulaşılması zor yerler için. Mesela...
Kurtarma motorları için bu gerçek olamayacak kadar güzel.
Ve şu düğmeye bastıktan sonra da katlanıp küçücük oluyor.
Orada bir yerde zor durumda olan bir motor var. Bize ihtiyacı var. Ve bu kurtarma rampasıyla onlara yardım edebiliriz. Hadi çocuklar, bu harika bir şey.
Evet, kurtarma zamanı.
Evet, kurtarma zamanı.
Aksiliğe bak. Ha, nerede bunlar? <laughs> Ricky, Loop, DJ. Çocuklar neredesiniz? Az önce yanlış paket vermişim. Sizin paketiniz buymuş. Don, bu sefer yaptın yapacağını. Her paket asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. <laughs> Hemen Ricky'yi bulup o paketi geri almam gerek.
Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla.
Kurtarılmayı bekleyen birilerini görmüyorum. Bir direğin üzerinde tekerlek görüyorum.
Gidip hemen kurtarayım o zaman.
Sık dişini küçük teker. Ricky seni kurtaracak.
Şimdilik rampayı en küçük boyuna getireyim. En azından alışana kadar. Evet, işte başlıyorum.
Oo!
Oo!
Ricky iyi misin?
Gayet iyiyim. Düşündüğümden daha çok zıplattı o kadar. <laughs>
<laughs> Oh! <laughs> Haklıymış. Fena zıplatıyor.
O zaman daha çok pratik yapmalısın.
Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar.
Ya Ricky! Ricky!
Ricky, bak.
Buster'a yardım lazım.
Ona yardım edebilmek için rampanın ayarını ikiye getirmeliyiz. Üzülme Buster. Şimdi topunu alacağım. Bakalım yeni kurtarma oyuncağımız neler yapacak. Ricky kurtarmaya gidiyor.
Şimdi de Çavuş Teddy gitti. Gel gidip alalım.
Ricky, sen iyi misin?
Bu rampanın kullanımı çok zor.
<laughs> Ben çok iyiyim. Ve her şey kontrolüm altında. Topları kaldı. Buster'a topunu vermemiz lazım. Hadi gelin arkadaşlar.
Ah, Çavuş Teddy.
Çavuş Teddy inmek için bir yol bulur Buster. Senin alabileceğini sanmıyorum.
Çavuş Teddy. Oh!
Hayır!
Oh! Mahsur kaldım. Tekrar ediyorum, mahsur kaldım.
Oh, Buster.
Neden kimseye laf anlatamıyorum acaba?
Memur Bunker'dan Hank ve Helen Zoom'a. Macera Parkı'nda bir 397 vakası yaşanıyor.
Acele edelim. Geliyor musun?
Ambulans motor Helen Zoom göreve hazırdır.
Keşke şu yeni rampada olsaydı. Bugün gelmesi gerekiyordu. Aa, işte burada. Bu rampa tam da bu kurtarmaya göre.
Hank, Helen, torunum kayanın tepesinde kaldı. Kurallara göre yapmamız gereken ilk şey...
Şartlara ve duruma uygun yöntemlerle mahsur kalan motoru kurtarmak.
Doğru. Buster, Bunker kuralları baştan sona bilir.
Bu tam da yeni rampamıza göre bir iş.
Ben de aynen öyle düşünüyordum. Pek de beklediğim gibi değilmiş. Son çıkan modeller sence böyle mi?
Bu daha çok muhteşem stilin çıkartmasındaki modele benziyor sanki.
İşte bu biraz sürpriz oldu.
Sürpriz mi? Bu Ricky'nin sürpriz hediyesi. Mısır gevreği kutularıyla kazandı.
Bunu kullanabilir misin Hank?
Bunları en son kullandığımda çocuktum. Hatırlarım herhalde. Heh, küçüklüğümden beri ilk kez kullanacağım. Geri çekilin, yola açın. Hop, oh, hoppa. Oh. Dediğim gibi bunu en son çocukken kullanmıştım.
Şu kurtarma işini hemen yapabilir miyiz?
Elbette. Nasıl yapacağımı bir bulayım hemen.
Sanki onu yakalamamızı istemiyor.
Ricky! O paket sana değil, babana gelmişti Ricky.
Bir dakika, yani bu şimdi...
Oyuncak değil. Gerçek bir kurtarma rampası.
Ve şu an babama lazım olabilir.
Evet, kelimenin tam anlamıyla öyle.
Scootio, DJ, siz şu topu yakalayın. Loop benimle gel. Baba?
Baban kurtarmayı mı kurtarılmayı mı bekliyor?
Özür dilerim baba. Rampanı ben almışım.
Biliyor Ricky. İşin aslını hemencecik anladım. Bilirsin, zekiyimdir.
Rampa bende olduğuna göre onu kullanıp babamı indirme işini de ben yapmalıyım.
Oh, bu işin eğitimini almazsan oradan oraya zıplarsın.
<laughs> İşe bak, bu dediğinizi biraz geç öğrendik.
Biliyorum ama aklıma bir fikir geldi.
Hayır, bakamayacağım ama bakmak zorundayım. İkisini de yapayım.
Ricky, bundan emin misin oğlum?
Ona bir fırsat ver Hank. Hazır mısın Ricky?
Evet, hazırım anne.
Bu yeterince yüksek değil.
Ricky kurtarmaya geliyor. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Hı? Onu yukarıya iteceğim.
Oh, hayır, ağır çekim yok.
İşte bu.
Hey!
Evet.
Evet.
Artık aşağı inebilirsin baba.
Hank Zoom kurtarmaya hazır.
Neyse, sonunda.
Gel Buster, seni ve Çavuş Teddy'yi indirelim artık. Hey!
Teşekkür ederim.
<laughs> Al bak, bu da topun. Scootio ile DJ topunu birazdan yakalayacak.
Harikasın oğlum.
<laughs>
Armut dibine düşer derler.
Bir gün harika bir kurtarma motoru olacak. <laughs>
Kurtarma rampan için üzgünüm Ricky. Sanırım benim gibi büyük motorlara göre değilmiş.
Önemli değil baba. <laughs> Ama 500 kutu daha gevrek yememe yardım edebilirsin. Umarım karnın açtır. <laughs>